Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Neighbor Alpha 4 oynayacağız. Evet. Oyunu başlat. Başlatılıyor. Evet, Hello Neighbor Alpha 4. Alpha 4 aslında çok kolay. Hemen şuradan. Arada oluyor böyle şeyler, evet. Oyunu en baştan başlatayım da siz de bir görün yani. Evet. Yes, evet. Başlıyor. Çok değişik. Bir anda böyle sesler geliyor. Evet, oyun başladı. Şuradan şunu alın arkadaşlar. Ha, şimdi bakın. Şurada bir tane anahtar var. Kırmızı anahtar. Bakın, kırmızı anahtar burada. Unutmayın. Sonra şunun camını kırın. O bir gelsin, emin olun. Şu anda uyuyordur kesin. Bu birinci olsun ki en azından hep bire basıp da şey alayım. Yapsın. Arada şurada karga oluyor. Bir elma kabuğu da burada. Bir elma kabuğu. Kabuğu da değil, kabuğu.
Bırak şunu. Al şunu. Koy şunu. Al şunu. Koy şunu. Bunu şunu. Şunu bunu. Onu şunu. Ah. Oo, ne oluyor? Bugün bir yandan bitirmeye çalışacağız oyunu. Bir yandan da Hello Neighbor'a çok değişik şeyler yapacağız. Yok artık. Şöyle şöyle bir şeyler yapsam. Şöyle atamadım. Attım da burada kaldı bu. Şuradan. Hayır, hayır, hayır. Hemen şuradan da şunu alıyoruz. Şurayı. Bunu Alpha 4 yüklerseniz de Hello Neighbor buradan giriyor. Yani bunu buranın içine giriyor, tamam mı? <clears throat> Şuradan girip buradan çıkıyor falan. Ama sakın siz oraya girip de ne bileyim şey yapmayın. Şimdi bu buradan geçecektir kesin.
My name is Elton. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Nerede bu?
Now he's going to move like right along to McGregor.
Ya artık. Geliyor. Kaçın. Kaçın. Havalara uçtum. Havalara uçtum yavrum. Havalı. Yes. Yes de ben nasıl şey yapacağım? Şunun içine şöyle atmaya çalışsam. Yok. Öyle değil. Yok bak. Şöyle. Hadi. Hayır. Olmadı. O zaman şöyle girmeye çalışsam. Bakla şöyle bak yaparak. Şöyle şöyle. Olmuyor.
Miss Ellis, this is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. I am rather busy.
Düşme ya. Düşmeyecektin ya. Hayır hayır düşme. Oh. Ne oluyor?
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months.
Kameralara da yakalandık. Oh. Lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Şurada tohum vardı. Tohumu alalım. Yanlışlıkla ben buraya çıktım. Şöyle durayım. Silahı bulursanız onunla şuraya söndürmeniz gerekir. Ben oraya nasıl gireceğim? Ben oraya nasıl gireceğim? Ben oraya sanırım giremeyeceğim. Hoppa. Evet. Hoppa. Hayır. Hem de çok büyük hayır. Şemsiye. Çok ilginç. Ya akşam mı gideceğim ya? Ben bunu buraya attım da bu nasıl oradan geliyor? <clears throat> Gel bakayım. Gel bakayım. Hop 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 hop. Heh, geldiğin iyi oldu. Hop şunu alamadım. Aç şu kapıyı. Gir şuraya. Kaç şuradan. Kaç şuradan. Gir üstüne üstüne. <clears throat> Evet. Bu yapamadım. Normalde ben bu ustasıyım. Neyse. Hoppa. Atamadım. Hem de çok güzel atamadım yani.
Ne yapıyorsun sen ha? Öyle ney ney diye geliyorsun ha? Benim eve mi gireceksin sen ha? Sen benim evime rüya... Sen benim evime rüyanı... Sen benim evime hiç giremezsin. Benim evim korunaklıdır. Tamam mı? Al. Çık şuraya. Aç şuraya. Yukarıdan gelecek sanırım. Hop çık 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 çık. Evet. Ve çıkıyoruz. Ya bununla mı çıkacağım ya? Ama bununla da girilmiyor ki. Ne? Tekte girdim. Şunu kesinlikle söndürür çünkü kartı alabiliyorsunuz. Nereye gidecek değil mi? Şimdi ilk önce siz buradan şuradan şuraya bir gelin, tamam mı? Buradan da şurayı şöyle açmaya çalışın. Çalışın, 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 çalışın. Oradan şöyle bir bugla şey alın, kutu ve bunu da atın. Kutu aldım. Hop hoppa. Yanlış yaptım. Hop. Hoppa. Hop hadi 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 hadi. Al, al şunu, al şunu, al şunu. Oh. Girdim mi? Hayır, giremedim. Hoppa. Hadi hadi. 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 Hadi artık. Gir şuraya. Girdim neredeyse. Neredeyse girdim ve hoppa. Hop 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 hop. Buraya kesinlikle girmeniz lazım. Neden? Çünkü şimdi göstereceğim. Oh. Silah burada. Evet. Silahın burada olduğunu hiç düşünmemişsinizdir. Ah. Atma, ben de sana atıyorum. Birbirimize atıyoruz böyle ya. Birlikte. <coughs> Şurada bir şey var mı? Hiç de bakmadım ya. Ah.